Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün de sizlere bir dantel modeli böyle piko takımı yaptım. Onun kenarına, işlemenin kenarına böyle dantel yaptım arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın. Böyle harika bir modelimiz ve çok kolay arkadaşlar. Şimdi bu modelimizi bu laylon iple yaptım arkadaşlar. 50 numara. Şimdi çapanın dantel ipiyle yapıyorum. Yapacağım, size tarif edeceğim. Çok kolay arkadaşlar. Çapanın 50 numara. Eskiden kalan iplerinizi böyle bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tığ numaram da 21 numara arkadaşlar. Bakın. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şimdi böyle ikili sihirli halka yapalım arkadaşlar. İkili yapalım. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum ilk başta. Üçlü trabzan 2, 3 kere de çıkmalı. Yakınlaştırmak istedim. Tamam. Yakınlaştı. 6 zincir çektim. 3 kere çıkmalı. Bir tane trabzan yaptım. 2, bu da ikinci. Bu da üçüncü. 3 zincir. 1 2 ve 3. Şimdi aynı yuvaya 1, aynı şekilde 2 ve 3 su taşı yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir. Burayı sıktıralım arkadaşlar. Bu şekilde bakın.
4 zincir çevirelim. 3 zincir çektiğimiz yere 1, aynı şekilde 3 kere de çıkmalı. 3 tane trabzan yapalım. 2 3 zincir aynı yuvaya 1 2 3. Gene 4 zincir, 2 3 4. Çevirelim örgümüzü. 1 2 3. 3 zincir çektiğimiz yuvaya 3 tane trabzan yaptık. 3 zincir çektik aynı yuvaya 1 2 ve 3. 1 2 3 4 zincir. Tekrar çevirdik örgümüzü. 1 2 3. 1 2 3 zincir. 1 2 3. Bu 1 2 tane böyle kenarımız oldu. Şimdi 3 zincir çekelim. 2 3. Buradaki yuvamıza kenardaki 3 tane 1 2 3. Şimdi güllerini oluşturuyoruz. 1 2 3. Arada 3 zincir, yine aynı yuvaya 1 2 3 1 2 3 zincir. Aynı yuvaya arkadaşlar 4 tane yapıyoruz. Üçlü trabzan 1. Aralarına 3 tane zincir çekerek 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 oldu. Şimdi dördüncüde sıra. 1 2 ve 3. Buraya 1 2 1 2 3 4 tane oldu. Şimdi buradaki yere sık iğne yapıyoruz.
1 2 3 zincir geri döndürelim. İlk yuvamıza sık iğne. Şimdi 1 2 3 zincir. Aynı yuvaya 5 tane zincir hariç trabzan yapıyoruz. 2 3 4 ve 5. Şimdi bu diğer yuvaya sık iğne bir tane. 1 2 3 zincir, tekrar aynı yuvaya gene 5 tane. 1 2 3 4 ve 5. Yandaki yuvaya tığın başını dolamadan sık iğne bir tane kapatıyoruz. 1 2 3 zincir. 1 2 3 4 5. Zincirle birlikte 6 tane oluyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi buradaki boşluğumuza sık iğne, 3 zincir, 1 2 3, tekrar su taşımızın tepesine gene su taşımızı yapıyoruz. 1 2 3 1 2 3 zincir, 1 2 3, aynı 1 2 3 4 zincir dönelim. Bu ikinciyi de neden yapıyorum arkadaşlar? İlk başlarken burada 1 2 3. de başlıyoruz. Burada ikincide başlıyoruz modelimize. 3 1 2 3 1 2 3. Şimdi burada 4 zincir çekelim. 2 3 4 zincir, tekrar su taşımızı yapalım. 1 2 ve 3. 3 zincir, 3 tane, 3 kere de çıkmalı üçlü trabzan. 2 3. Şimdi 4 zincir, 2 3 4 zincir dönelim.
1 2 3 1 1 2 3 1 2 3. Burada tekrar bu şuradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. İkinci sıramızda burada. İlk başlarken üçüncü sıramızda şurada bir buraya da dokunmak için 1 2 3 zincir. Buraya da aralarında üçer tane zincir olmak üzere 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2 3 zincir. 1 2 3 1 2 3. Dantelimiz küçük olduğu için biraz bükmem gerekti. 1 2 ve 3. Ne oldu? 4 tane. Bakın. 1 2 3 4 tane. Şimdi biraz önceki yere, aynı yere buraya birleştirelim sık iğneyle. 1 2 3 zincir dönelim. Yuvamıza batalım. 1 2 3 zincir. Tekrar boş aynı yere 5 tane trabzan yapalım. Zincirle birlikte 6 tane oluyor arkadaşlar. 3 4 ve 5. Şimdi buraya diğer yuvaya sık iğneyle tutturalım. 1 2 3 zincir. 1 2 3 4 5.
2 3 4 5. Bu şekilde 3 tane böyle gül yapalım. Sonra boşluğumuza batalım. 1 2 3. Su taşımızı yapalım. 1 2 3. 3 zincir. 1 2 3. Bu şekilde yeterince oldu diyelim arkadaşlar. Bakın, laylon ipten daha güzel durdu burada. Daha hoş durdu bence. Ütü yapmadım daha buna. Bakın. Bu şekilde bir de pikenin yastığını göstereyim size. İsterseniz bu şekilde de dikebilirsiniz. Ben zincir çekmeyi tercih ettim. Zincirde nasıl çektim? 2 3 4 5. Şimdi böyle bir tane zincir tığımızı doladım ve bu şekilde iki kere de çıktım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 1 2. Bura gergin olmasın arkadaşlar. Bak 5 zincir şey gerdi. Sökelim. 6 7 çekelim. Üstü kasmasın. 1 2 3 4 5 6 7 çekmiştim diğerine. Böyle iki kere de çıkalım. 2 3 4 5 6 7. Bu şekilde ipimizi de koparalım. Bu model olarak kalsın. Bakın arkadaşlar. Pike takımımın yastığını getireyim, göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Buraya bu şekilde pike yastığımızı diktim ben. Bakın. Bu şekilde de monte ettim. Çok güzel oluyor bu şekilde pike takımlarınızın. Dikerseniz harika oldu arkadaşlar. Ütüyü de basınca çıtı pıtı bir modelimiz. Evet arkadaşlar, sizlere de kolay gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın arkadaşlar. Bye.